Herkese merhaba
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ailecek yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz.
Bugün arkadaşlar adam asmaca oynayacağız. En başta taş kağıt makas yapacağız. Kim yazacak onu belirleyeceğiz.
Tamam hadi taş kağıt makas yapalım.
1, 2, 3 diye.
Arkadaşlar böyle ödülümüz de var. 1000 lira.
Evet.
Evet 1000 TL.
1000 TL ödül de koyduk. Kazanan parayı alacak.
1000 TL'nin sahibi olur.
Evet. Asya kazanmak ister misin?
Hadi o zaman taş kağıt makasa başlayalım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Baba
Kırdım ben.
Babam
Birinci baban.
ilk
birinci.
Tamam.
Şimdi Asya'nın Tamam hadi.
Sen Asya yapın şimdi.
Bir.
Asya sadece size harfleri Asya Lina sadece harfleri söyleyecek.
Ya kimin? O çünkü yazmayı bilmiyor.
Evet.
Evet yazmayı fazla bilmiyor.
Babam birinci, ben ikinci, Asya üçüncü.
Şimdi ben okula gitmiyorum arkadaşlar.
Evet Asya Lina okula gitmiyor.
Baba şimdi sen de buraya harfle.
Şimdi dört harfli bir kelime bulacağız. Hadi Hirasu söyle bir harf bakalım.
Evet. A.
A harfi var mı?
A diyorum.
Yok.
Aa, var mı?
Yok.
Yoksa buraya A yaz.
Yoksa üste yazabilirsin. Üste yaz karışmaz.
Şurada kafa yap.
Dur.
Aynen. Bir, bir
Buraya da kafa
Şurada kafa yap.
tane de kafa yap.
yap.
Yuvarlak bir kafa yap.
Pardon.
Tamam. Şimdi tekrar bir harf. Asya sen bir harf söyle.
Asya şimdi sen söyleyeceğim.
K.
K harfi.
K. Var mı?
Yok.
Acaba
Tamam onu da oraya yaz.
Tamam yap.
ne olabilir?
Şimdi vücudunu çizebilirsin. Uzunca bir vücut çiz.
Evet bir tamam.
Aynı çöp adam yapacaksın anladın mı?
Çöp adam çizeceğim. Ben de çöp adam diyecektim.
Tamam.
Güzelmiş heyecanlı.
Ben de bir harf söylüyorum.
Evet.
E.
Evet.
E var mı?
Evet.
Yok.
Tamam E de yaz.
Yaptım kol.
Aa adam asılıyor vallahi. Gitti adam.
Kol yap. Evet.
Hiras sende sıra.
Ne olabilir?
Bulamıyorlar.
L.
Aa şey vardı ya. A vardı nasıl yapacağız?
Tamam A'yı sileceksin yazacaksın A'yı. Kolu sil. Kolu sil.
Bak bak bak. A varmış unutmuş.
Tamam A, A harfi varmış. A'yı sil.
T.
A harfimiz varmış. Kenan abiniz yazmadı onu. Tamam kolunu sildin.
Ben
Aynen birini sildik.
Tamam.
Evet.
Şimdi Hiras sen de sen söyleyecektin söylemedin.
Ben söyleyeyim ya. L.
E, U, L harfi.
Lina'nın L.
L var.
Yani benim harfim.
Lina yazıyor orada da.
Ama aynı söylediler ya.
<laughs> Nasıl Lina?
İ- İlk ayı söyleseydim bu adam hiç buraya kadar gelmezdi belki.
Ya.
Hemen an,
Aynen.
Ha.
anlarlar.
Olsun bir şey olmaz Lina.
Yani benim harfim yazdı.
Tamam ben bildim. Arkadaşlar Lina yazmış. Lina'yı ben bildim. Ben kazandım. Şimdi sıra Hirasu'da arkadaşlar.
Evet benim şey.
Hirasu şimdi yazacak. Asya zaten okumayı bilmiyor. <laughs> Asya Lina görse de bir şey olmaz. Bakalım kaç harfli bir kelime olacak.
Tablet. Tablet mi? Tablet olabilir.
Bir dakika.
Tablet olabilir.
8 harfli bir kelime şimdi bulacağız.
K.
Tamam ilk önce bu sefer Asya Lina sen söyle. Tamam.
K var mı?
K harfi var mı?
K var.
Yani görmemezlikten gel.
Buldum, K buldum. K, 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 K. K buldum.
Sonuçta onu.
Tamam.
Bak.
3 tane K harfi varmış. Hadi Kenan sıra sen de sen şimdi söyle.
T.
P mi?
K var mı?
P mi?
Aha.
T mi P mi?
P. Pa.
P.
Kocaman bir kafa.
Yok.
P dedin değil mi? Doğru söyledin. Ha.
Hı hı.
P.
Hmm, Ben de bir harf söyleyeyim.
Ben K demiş miydim?
E. E.
Yok.
Ay.
Evet E harfi de yokmuş. Lina şimdi sıra sende.
Ninem nece?
L. L söylüyor.
Tamam.
Şimdi sıra Kenan abinizde. Bir harf söylesin. Söyle bakalım.
A.
Ben yerime geçeyim.
Basma oraya dikkat geç.
Başka yok.
Tamam. Sıra bende mi?
Evet sen de.
I harfi olsun. I. Tamam. Asya sen de bir harf söyle. Ken buldun mu?
Kenan'ın KT.
Ne?
Kenan'ın K'si var ki aşkım.
K var ya zaten.
Ha, varmış.
K değil.
Evet.
Abla kulaklık alabilir mi?
Evet doğru cevap kulaklık.
Gördüm.
E nasıl bildin?
Abim söyledi.
Seni gidi seni.
Sizi var ya.
Abisi söylemiş. Tamam. Asya ne kazandı? Bir şey olmaz.
Yaramazlar.
Şimdi sıra bende. Benim yerime Kenan abiniz çizecek.
Evet.
Kaç harf olduğunu şimdi söyleyeceğim. 10 harfli bir kelime söylüyorum.
On çizgi çiz.
Aynen 10 tane çizgi çizeceksin.
Öyle dikkat et kendi gözükmesin.
Söyleyecek. Ben söylemeyeceğim harfleri. Siz söyleyeceksiniz.
Ben ilk söylüyorum ve cevabım A.
A harfi.
Var.
7. sıraya yazın bir tane. A 7.
1, 2, 3, 4. Evet.
Evet.
Bir de 9'a yazacaksın. 9.
Evet bakacağım.
Tamam. Aselina sen de.
Telefon olabilir mi?
Hayır harf söyleyeceksin. Telefon değil ama.
Babam ne olabilir mi?
Anne diyeceğim.
Ben bilmiyorum. Annenin oyunu.
M yok.
Annenin oyunu.
Hayır.
Tamam mı?
Adamın kafasını yapabilirsiniz.
Kafaya.
Ve M yaz şuraya.
Tamam.
Arkadaşlar sizler de tahmin edebilirsiniz bu şekilde videomuzu izleyerek.
Şimdi ben mi söylüyorum?
Şimdi babanda sıra.
Evet babam da.
Ha doğru.
Hadi baba sen. Söyle.
Bence benimkini bilemeyeceksiniz. Parayı ben kazanacağım.
K.
Hayır K de yok.
Kedi
Abo.
Evet. Vücudunu da çiz. Lina, Hiras sen de şimdi sıra sende kızım.
Em, L ya da E mi deseydim?
Tamam.
E diyorum.
E harfi mi? E yok. E de yok.
Ya.
Adamın kolu da kolunu da yapabilirsiniz.
Ay.
<laughs> Şimdi sıra Aselina sen de.
C yaptık mı?
Yok yazmadım.
C.
C. C de yok.
Ya C diyorum ya.
Ne? L ben de buldum.
Adamı asacağız.
L.
L mi?
Ne olur olsun var sanırım.
Üçüncü.
Bir, üç, üç, üç.
Üçüncüye var. Üç.
Benim her dediğim şey de çıkıyor.
Hı hı.
Bir tek E çıkmadı o kadar.
Kenan sıra sende.
G. Gitti.
I.
I mı? Hayır I da yok.
Ne?
Ne olunca asılıyor?
Bir de komle.
Komple yapınca asılıyor.
Neyi var ki başka?
Bir ayak ayağı var, iki göz.
Ayakları kaldı yüzü. Bir de saçı olsun isterseniz.
Evet, saçı da var zaten.
Tam saçı da olsun. Yüzünü yapacaksın, ayağını bir tanesini yapacaksın ve saçını yapacaksın.
Ha, yok tamam.
Üç şey kaldı.
Ne olabilir ya?
Adam asılmasına üç hakkınız kaldı. Aynen. Şimdi sıra hanginizdeydi?
Ben de.
Hirasu'da. Hirasu sen söylüyorsun.
Hmm. Ne demek düşünüyorum ama.
N mi?
Ne olsun anne?
N. N harfi de yok.
Ne mi?
Ne ne?
Bir tane ipucu versen.
Yine ne?
Ninenin nesi? Aynen.
Asya'da.
Asena sıra sende.
Ha.
Hadi Lina'cığım belki sen bilirsin.
Anne bir ipucu versen ne olur.
Hayır ipucu olmaz. Parayı ben kazanacağım arkadaşlar.
Çok uzun bir şey.
<laughs> Adam asılacak.
Babamın anne babamın şeyi e, et
Baş harfi mi? Onu
Ben söyledik.
bıçağı.
söylemişlerdi ama.
Şey ama.
Ben söyledim.
Kendi baş harfini kendi bilir.
Anne şey olabilir mi?
S mi? Evet S var.
Yes.
Var mı?
Hmm.
Hı hı.
Altıncı sıraya yapacaksın. Aynı önüne. Aynen oraya.
Altı mı?
Şey, em, sıra babamda mı?
Tamam.
Evet.
Evet sıra babanda.
Yumuşak G.
G mi? Yumuşak G yok
Bak normal G
2, 3, 4 tane.
arkadaşlar. Gözlerini yapıyorsun.
Böyle. Yes.
İki tane yap.
Bacak yapmadı mı?
iki tane gözünü.
İki tane yapacağım.
Ağzını yüzünü yani komple yüzünü yapacaksın.
Hı.
Son saçınız kaldı. Onu da bilemezseniz adam asılacak.
Ben söylüyorum. G mi?
Evet G var. E, L'nin önüne yazacaksınız.
Hmm.
Tamam.
M, M bende değil.
Lina sıra sende.
Ben de.
Hadi oğlum hadi.
Aslında çok kolay bir şey. Bir yazara baksanız bulacaksınız da.
Bir tane harf söylesin. Bir tane harf.
Hayır söyleyemem.
He, o zaman doğru.
G'den sonra G mi var?
Ha G.
Anne bir dakika olabilir mi?
Şapka olamaz. Hayır.
Tamam.
Harf söyle anneciğim harf.
Tamam söyleyeceğim zaten. C söyledik mi?
Söylediniz. Söyle.
Anne iyi olabilir mi?
Evet iyi var.
Nerede?
Hayır gel. Ben şuraya
İkinciye
Nerede nerede?
kaldım.
yazacaksınız. İki.
Şuraya kaldım.
Bir şey diyeceğim.
Ee, bir de G'nin yanına yapacaksın bir tane de.
H.
E.
Aynen.
Oo.
Ha şimdi bulduk işte yandı.
Ay, hayır. Adamım son kalmıştı ya.
Ne ki?
Adamım son kalmıştı arkadaşlar.
Ne ki?
Umarım bilemezler.
Ne ki?
Parayı ben kazanırım.
H söyleyeceğim de.
Kenan abiniz oturdu artık dikkatlice bakıyor.
Söyleyeceğim H var.
Bakalım bilebilecek mi? Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ha söyleyeyim mi? Hepsini mi
H
Evet
söyleyeyim?
diyecektim. Yok
söyleyebilirsin.
Bilgisayar.
ben H diyecektim.
Evet bilgisayar doğru.
Bilgisayar mı sen istiyorsun?
Evet. Babam bilgisayarı bildi.
Bilgisayar. Ya, ha.
Maalesef ben de kaybettim. Son dakikada ya saçı kalmıştı.
H var mıydı? Yok değil mi?
Lan niye ki yaptın?
Hayır, ne yapacağım?
Bilgisayar.
Ha, ye.
Ben H diyecektim.
Şu yani.
Arkadaşlar kelimemiz bilgisayardı.
Şu.
Kenan abiniz bildi. Adam asılırsa eğer kazanacağız. Adam asılmazsa kaybedeceğiz.
Evet. Bakın hala saçı
Nasıl bildim ama?
Aferin.
vardı.
Evet son saçı kalmış. Şimdi sıra Kenan abinizde arkadaşlar. Bakalım kaç harfli bir kelime yazacak.
Hadi baba yat.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Sizler de yapabilirsiniz.
İki, üç,
Ev
Tamam dört harfli bir
dört.
arama.
kelime.
Dört.
Şimdi Aselina yine senden başlayalım. Sen söyle yine.
P olabilir mi baba?
Yok.
P mi?
Yok.
Evet.
Evet P. Yok tamam.
P harfi yok. Adamın kafası çizildi.
A diyelim mi? A.
Biraz suda şimdi sıra
A diyelim mi?
A mı?
A diyor.
Ha.
A var.
Aa ya.
Bakalım.
Her zaman A var. Anne sıra sende söyle bakalım.
Hmm, sıra bende. S harfi olsun. Benim baş harfim.
S yok.
Benim S'si.
Yok mu?
Ç.
Ne?
Ç.
Ç harfi. Ç diyor.
Ç mi? Ç de yok.
Ç.
E diyelim. Ha?
Şimdi sıra bende. Hirasu sende mi?
E E.
E de yok.
E harfi. Hı hı. Adam gidiyor.
E yok.
Babanız mı kazanacak yoksa parayı bu sefer?
Aha.
Bak kısa yazmanın faydaları.
L. I.
L mi?
Üç harf kaldı.
Leyla'nın L'si.
Var.
Lale mi yoksa? Ama yok E yoktu değil mi?
Baba H olabilir mi?
Yok.
Asılıyor.
Hı hı.
Çabuk bilin. Dikkatli harfleri söyleyin.
Hmm.
Aslında çok kolay. Acayip kolay.
B var mı?
İki tane bileceğiz iki tane harf.
Ama hangisi?
Balon yazılıyor. Balon.
Balo dedim balo deme. O değilmiş.
Değil. Bizi kandırıyor olabilir mi?
Kenan balo olabilir mi?
Dur ya.
Tamam dur.
Harf söyleyeceğim öyle öyle yok.
Tamam tahmin edelim ama.
Onu kabul etmiyorum.
<laughs> Tahmin de edelim olsun.
Harf söyleyeceğiz dur.
Evet tam değil.
Doğrusunu söyleyecekseniz komple söyleyin. Ama doğrusunu
Ne
Hmm.
söylemiyorsanız harf.
o ya?
Ben olabilir olmabilir demem.
U U U.
Yok.
Ana U da yokmuş.
Demedim.
Aha aha.
Gitti adam asılıyor arkadaşlar.
İki tane kaldı iki tane.
Ya ne var?
Bir, bir yüzü kaldı bir de saçları kaldı.
Bir, bir ipucu versen çok az.
Cücük. Yok ya da cücük
Hayır hiç yok.
Bir eşya mı?
olmaz.
Yok hiçbir şey de yok.
Onu bari söyle.
Ben size sordum mu bir şey biliyorum diye. Direkt söyledim.
Sorsaydın.
Hadi sıra sıra Hira sende.
Yok orada.
Yazın. Ü mü diyor?
Paya olabilir mi?
Ya.
Aa de yok. Son saç kaldı. Son saçı da.
Çeki, çekile çekile söylüyorlar.
Ya paya olabilir mi?
Ne alaka?
Para değil aşkım.
Yok.
Para değil.
Son dakikalara geldi.
Para.
Son saçı kaldı. Saçı da yaparsa adam asılacak ve Kenan abiniz kazanacak. Bakalım inşallah biz kazanırız.
B.
B mi diyorsunuz?
Tamam B. Aselina B diyor.
Ve kaybediyoruz.
B var mı?
Evet.
Kaybediyoruz değil mi?
Ay hayır.
Hayır. Asılıyor arkadaşlar ve yandık.
Şöyle saçları.
Neydi söyle neydi?
Parayı Kenan abiniz kazanıyor.
Neydi?
Bu.
Yalı.
Yalı. Aa yalıymış.
Hayır.
Ama ben önce I dedim. Oyunumuzu Kenan abiniz kazandı. Adamı astı. Parayı Kenan abiniz kazandı.
Hayır tabii ki de parayı ben kazandım.
Parayı aldı kaçtı Kenan. Haberin olsun. Tam Hirası videomuzu kapatalım.
Ben bilmem.
Dur. Kapatmayın. Bir dur.
Baban kazandı. O yapacak bir şey yok.
Duyuyor.
Hayır paranın sahibi benim.
Tamam. Yap.
Hayır baban kazandı.
Ben.
Arkadaşlar etkinliğimiz bu kadar. Bu tarz videoları istiyorsanız eğer like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay. Abone olun. Sizi çok seviyorum.
Ding dong.
Ding dong.